Empati. kırk dokuzuncu Bölüm. Samantha'nın başı Jill'in darbesiyle geriye savrulup duvara çarptı. Sonra önüne düştü. Jill gerilerek bir tokat daha atmaya hazırlanırken gözlerini açtı. Bilinci geri gelirken parlak ve canlı renklerle bezeli bir duygu seli zihnini sardı. Acı, kargaşa, korku. Ve sonra başını kaldırıp Jill'i tam karşısında oturur halde görünce de iç bayıltıcı bir umutsuzlukla karışık donuk dehşet. Çalışma koltuğuna oturtulmuş ve elleri arkadan kelepçelenmişti. Gözleri yırtılmış bluzuna kaydı. Kolye. Jill'e baktı, eldivenli parmaklarında gümüş bir zincir vardı. Parlak metal ışıkta pırıldayarak bir ileri bir geri sallanıyordu. Kız kolyeyi odanın bir köşesine fırlatınca umutları tamamen yok oldu. Burnundan hızla soluk alıp duyduğu dehşeti bastırmaya çalıştı. Bunu neden yapıyorsun Jill? Sen söyle. Bilmiyorum. Saçmalamaya başlama, diye bağırdı Jill onun zihninde patlayan turuncu korkunun keyfini çıkartarak. Gülümsemesini bastırıp yüzünü kadınınkine iyice yaklaştırdı. Korkuyla yutkunan Samantha gözlerini kaçırdı. Yerdeki koyu kan izini takip eden bakışları Brannigan'ın yığılıp kalmış bedeninde durdu. Gözleri ölü muhafızınkilerle karşılaşınca Jill onun kabaran bulantısını hissetti. Geriye çekilip ağzından boşalan kusmuktan son anda kaçtı. Marifetine bakmaya dayanamıyorsun ha, dedi sandalyesini tekrar öne doğru iterek. Ne oldu? Daha önceden kimseyi öldürmemiş miydin? Hayır, dedi Samantha boğulur gibi. Kısa bir an sessizce hıçkırdı. Eflatuna çalan korkusu giderek karardı. Sonunda gözyaşlarını tuttu ve düşüncelerini renklendiren bir merakla bakışlarını odada gezdirdi. Manderville dışarıda bekliyor, dedi Jill. Burada yalnızız. Sorularımı dürüstçe yanıtlarsan yaşamana izin veririm. Bir umut ışığının kadının zihnini aydınlattığını gördü. Ama yalan söylersen Brannigan'ın yanına gidersin. Anladın mı? Samantha titreyerek başını salladı. Jill derin bir soluk aldı. Beni, önündeki çizgiyi geçerse geri dönüşü olmayacağının bilinciyle duraksadı. Beni hiç sevdin mi? Samantha'nın beyni soru karşısında irkildi. Jill, zaman kazanmaya çalışıyordu. Bunu bana nasıl sorabilirsin? Çünkü bilmek istiyorum, dedi Jill öfkesini kontrol etmeye çalışarak. Beni hiç sevdin mi? Bunu neden yapıyorsun? Ne yapmak istiyor? Yanıt ver bana, diye haykırdı Jill. Hiç, beni hiç sevdin mi? Zorlukla soluyan kadın gürültüyle burnunu çekti. Ben, evet mi hayır mı? Samantha derin bir soluk aldı. Hayır, dedi fısıldayarak. Ama lütfen anlamaya çalış.
Jill onun yüzüne bir tokat daha attı. Samantha'nın başı yine geriye savrulup sert bir sesle duvara çarptı. Patlayan dudaklarının arasından koyu bir kansalya karışımı tükürdü. Neyi anlayayım Samantha? Bana neden yalan söylediğini mi, beni neden kullandığını mı? Hadi aydınlat beni. Samantha'nın korku dolu yalvaran gözleri Jill'inkilere odaklandı. Benliğinden önce kızıl dehşet dalgaları, ardından da donuk bir kabulleniş yayıldı. Soluk alışları yavaşladı. Ne istiyorsun? Diye sordu soluk ve cansız bir sesle. Jill vurmak için elini tekrar kaldırınca irkildi. Ama sinmedi. Oysa Jill en çok bunu istiyordu. Korku içinde ağlamasını, üzülmesini ve hepsinden öte kendisini sevmesini. Keşke her şeye baştan başlayabilselerdi. Öyle olabilse Samantha'nın onu gerçekten sevmesini sağlayabileceğini biliyordu. Kalktı ve geri çekildi. Kadının güzel yüzünün gerilerine, soğuk ve kurnaz zihnine baktı ve sadece kokuşmuş bir sarı gördü. Şefkat yok, sıcaklık yok, sevgi yok. Sadece korku. Acınacak haldesin, diye bağırdı burnunu çekerek. Herkesi kullanıyorsun. Lazlo'yu kullandın, Daryen'i kullandın, beni kullandın. Şimdi, şimdi de ben seni kullanacağım. Jill. Jill onun ne söylemek üzere olduğunu bilmiyordu. Umrunda da değildi. Daha sonra dönüp o ana baktığında bunun bir özür olduğunu hayal edecekti. Samantha'nın zihninde en ufak bir pişmanlık kırıntısı görmese bile o yalanı kendine söylemeye devam edecekti. Çünkü her ne kadar az sonra olacakları çok daha kötüleştirse de bir anlamda hepsini değer kılıyordu. Samantha söylemek istediğini bitirmeye fırsat bulamadı. Çünkü Jill onu ezici bir dehşete boğdu. Duyduğu tüm acıyı ve yok olan hayallerine duyduğu üzüntüyü on misli arttırarak ona gönderiyordu. Kadının meydan okuyan gözleri birden yaşla doldu. Benliği çöktü, boğazından uzun acıklı bir feryat koptu. Jill'in o ana kadar duyduğu en hüzünlü, en acı dolu sesti. O kadar çaresizlik ve elem doluydu ki bir an dayanamayacağını sandı. Ama daha da derinlere girmeye devam etti. Ta ki Samantha'nın hıçkırıkları feryatlarını bastırana kadar. "İşte kendimi böyle hissetmeme neden oluyorsun," diye bağırdı gözyaşlarını tutmaya çalışırken. "Dur," diye inledi Samantha hıçkırıklar arasında. "Lütfen, ah Jill lütfen. Beni biraz olsun sevdiysen bunu yapma. Buna, buna daha fazla." "Durursam," dedi Jill kadının üzerindeki baskıyı biraz gevşeterek. "İstediğim şeyi yapacak mısın?" "Ne istersen, ne istersen yemin ederim." Ve Jill ansızın üzüntüyü, acıyı, ızdırabı geriye çekti. Samantha'nın buna tepkisi ani oldu. Uzun bir süre nefessiz kaldıktan sonra suyun altından çıkarak soluk almış gibiydi. Jill normale dönmesine izin vermek için onu birkaç saniye kendi haline bıraktı. Kadının biraz kendine geldiğini hissedince de sorusunu sordu. İptal düğmesi nerede?
Bu sözleri duyan Samantha'nın birden nefesi kesildi. Zihni dehşet içinde haykırmaya başladı. Bunu yapmak istemene imkan yok. Jill, evet istiyorum, dedi Jill fısıltı gibi çıkan bir sesle. Şimdi söyle bana. Hayır, dedi Samantha başını sallayarak. Söylemeyeceğim. Söyleyeceksin. Tüm engelleri kaldıran Jill duygusal saldırısını yüz katı arttırdı. Sonra bin kat. Samantha bağırmak istedi ama ağzından bir ses çıkmadı. Ne ses, hatta ne de nefes. Dayanılmaz bir ızdırap benliğini sararken ağzı açık öylece kala kaldı. Ve sonra Jill acıyı tıpkı başlattığı gibi aniden kesti. Sonunda Samantha'nın iyice açılan ağzından çektiği acının birazını olsun dışa vurabilen uzun, kulak tırmalayıcı bir çığlık koptu. Evet, düğme nerede? Samantha hıçkırıklar arasından nefes almaya çalışıyordu. Jill ızdırap musluklarını açıp onun benliğini yeniden korkunç yeşiller ve siyahlarla parçalarken buna bütün gece devam edebilirim, dedi. Ve kadın tam kederin derinliklerinde kaybolmak üzereyken geri çekildi. Samantha'nın hıçkırıkları daha da arttı. Ve bir daha çığlık çığlığa sarı azap, duraklama ve bir daha yanan turuncu ızdırap, duraklama ve bir daha koyu yeşil umutsuzluk. Jill bu kez işkencenin on saniye kadar devam etmesine izin verdi. Samantha'nın başı önüne düştü. Yüzü ter içinde kalmıştı. Uzanıp yavaşça çenesini kaldırdı. Bunun durmasını istiyor musun? Kendini yeniden kadının zihnine soktu. Samantha'nın ağzı sözcükler oluşturmaya çalışarak açılıp kapanıyordu. Ama nefes alamıyordu. Jill geriye çekildi. E, evet, dedi Samantha hıçkırıklar arasında. Söyleyeceğim. Yeter ki dur. Sadece dur. Jill musluğu kapattı. Samantha'nın bedeni kelepçelerin izin verdiğince öne yığıldı. Kadının başını ellerinin arasına aldı ve yavaşça tuttu. Terden yapış yapış olmuş sıcak teni parmaklarının arasından nabız gibi atıyordu. Şşş diye fısıldadı. Canının daha fazla yanması gerekmiyor. Bana bilmek istediğimi söyle ve bitsin. Durdu. Samantha'nın bitkinliğini, duyduğu dehşeti hissedebiliyordu. Ve en sonunda da zavallı kabullenmişliğini. Nerede o? Samantha tüm bedeni hıçkırıklarla sarsılarak yanıtladı. En, en alt çekmecede. Jill kalkıp masaya gitti ve çekmeceyi açtı. Beklediğinden çok daha ağırdı. Ama bunun nedenini hemen anladı. Çekmecenin içinde bir monitör ve küçük bir klavye vardı. Şiş, şifremi gir. üç, dokuz, iki, bir, sekiz, dört.
Altı rakam girince ekran canlandı ve Jill hedefine ulaşmak için bir dizi menüden geçti. "Bunu yapma," diye yalvardı Samantha. "Ne kadar üzgün olduğumu anlatmamı istersen bunu yaparım. Üzgünüm, hem de çok. Senden özür diliyorum. Gerçeği söylediğimi biliyorsun. O şeyi yapmak için bir nedenin..." "Yanılıyorsun," dedi Jill burnunu çekerek. "Bir nedenim var. Ben bir ucubeyim. Empatların hepsi öyle. Bizler Tanrı'ya karşı işlenmiş birer günahız. Hep neden ben diye düşünmüştüm." Jill sesi titreyerek duraladı. Ve sonunda buldum. Onun bir şey söylemesine fırsat bırakmadan son tuşa da bastı. Ekranda sayısal bir saat belirdi ve geri sayım başladı. Jill bir an büyülenmiş gibi parlayan yeşil rakamlara baka kaldı. Orada durup rakamların sıfıra gelişini beklediğini hayal etti. Acaba Samantha sıfır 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 sıfırı görebilecek miydi? Yoksa ölmüş mü olacaktı? Bu, cevabını sadece onun görebileceği bir gizemdi. Jill çabucak menülerde dolaştı ve son bir işlem seçti. Alarm sesi odayı doldururken gülümsedi. Sonra eğildi ve Samantha'yı yanaklarından öptü. O kadını bir şekilde sevdiğini hayal ediyordu. Elveda Samantha. Jill tüm engelleri bir daha kaldırdı. Donuk nefret ve kaybetme duygusunun kontrolsüz olarak akıp Samantha'nın çıplak ve savunmasız zihnini parçalamasına izin verdi. Kadın çığlık çığlığa haykırırken kapıyı açtı ve çıktı. Arkasına hiç bakmadı.